Merhabalar arkadaşlar, 16 Şubat haftasını konuşacağız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta kontrolsüz bir enerji var gökyüzünde, Kova burcunda bir tutulma var ve aynı zamanda Satürn-Neptün kavuşumu var. Genel anlamda şöyle bir gökyüzüne baktığımızda aslında zincirleme bir reaksiyon var gökyüzünde. Çünkü Satürn-Neptün kavuşumuyla ilgili bir video daha yaptım. Linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Hayatımızda yeni başlangıçlar ve yeni kararlar alma dönemi Kova burcunda gerçekleşen tutulmayla birlikte devrimsel kararlar alıyoruz, duygusal patlamalar yaşıyoruz ve kadersel yönelimler gerçekleştiriyoruz. Her birimiz kişisel hayatlarımızda, dünyasal bazda da böyle yeni bir dönemin kapıları açılıyor. Enerjileri yavaş yavaş akıyor. 15 Şubat'tan itibaren tutulmanın enerjilerini hissetmeye başlayacağız. Aslında tutulmalar uzun zaman etkili bizler için. Hem 3 ay öncesinden enerjisi gelir. Güneş tutulmasının etkileri 12 ay zaten sürüyor. Tutulmayla ilgili çok özel bir video yaptım. Onu da dönüp izleyebilirsiniz. Ve dedik ki zincirleme bir reaksiyonla haftaya başlıyoruz. Zaten enerji oldukça hızlı ve durağanlığa izin vermeyen bir hafta olacak. Tutulmayla birlikte kovanın yenilikçi, özgürlükçü enerjisi teknolojik ve toplumsal anlamda sert etkiler getirebilir. Algol Uranüs karesiyle birlikte tabii ki Plüton'un da bu hafta açıları olacak. Ay Plüto kavuşumuyla başladığımız bu haftayı Ay Plüton karesiyle bitireceğiz. Derin dönüşümler, farkındalıklar, uyanışları, özellikle güç savaşlarını da beraberinde getiren bir haftadan geçeceğiz. Ama Kova'da gerçekleştiği için ve Satürn-Neptün kavuşumu da devrede olduğu için kontrollü bir patlamadan bahsediyoruz aslında. Yıkıntıların altından yepyeni senaryolar çıkacak genel anlamda. O çıkan senaryolar bize çok güzel hizmet edecek diyebiliriz. Çünkü bu tutulmada bir de Venüs Kuzey Ay düğüm kavuşumu var demiştik. Bu kavuşumda daha kadersel boyutta olaylara, uyanışlara, aşk ve para konularında sürprizli gelişmelere işaret ediyor. Özellikle ilişkilerde, finansal konularda veya sanatsal projelerde Satürn-Neptün'ün etkisiyle de herhangi bir kariyerde iş başlangıcı yapacaksak gökyüzü aslında bizleri destekliyor. Farkındalıkla destekleyecek tabii kova enerjisiyle birlikte ilişkilerde ve harcama alışkanlıklarımıza da yeni bir düzenleme getirmemiz konusunda vurgular yapıyor. Bu hafta biraz çekim yasası çalışacak. Ne düşündüysek o olacak, ne konuştuysak o olacak. O yüzden sözlerimizin de kader yazdığı bir haftadan geçeceğiz.
Tabii ki hafta ortasında Ay Balık burcunda ilerlemeye başlayınca Lilith'le kare yapacak ve genel anlamda Ay düğümlerine de kare yapacak, zorlayıcı bir etki yaratacak. Bu yüzden de diyoruz ki maskelerin düştüğü bir haftadan geçeceğiz. Zaten Lilith Ay düğümleri karesi devam ederken Ayın Balık burcuna geçmesiyle bir kez daha tetiklenmiş olacak. Gizli kalmış duyguların ortaya çıkması, bastırılmış öfkenin ortaya çıkması, karanlık yönlerin artık su yüzüne çıktığı günlerden geçiyoruz. Özellikle kişisel hayatlarımızda fedakarlık yaptığımız alanlara uyanıp sınırlar konusunda da içsel çatışmalar yaşayabilirsiniz. Tabii ki sonrasında Ayın Koç burcuna geçmesi ve Satürn'le kavuşması birazcık daha gerçeklik algımızı oturtacak. O geçmişe dönük olan duygularımızla sorumluluklarımız arasında da kalabiliriz. Dikkatli davranmamız gerekiyor. İstiyorum ile yapmalıyım arasında fark var. Aslında gökyüzü bize bunu sergileyecek bu hafta. Yani isteyebilirsin ama bunun için ne yapıyorsun sorusunu beraberinde getiriyor. Tabii ki bu soru arasında sıkışıp kaldığımız anda Neptün'ün etkisiyle çözülmeler gerçekleşecek. Geçmişe dair özlemler, suçluluk duygusu, kurban rolüne bürünme eğilimlerinden artık uzaklaşmamız gerekiyor. Satürn balık transitinde hep söylüyorum, bunları zaten yaşadık ve gerçekliğe de uyandık. Ayın bu alanda ilerlemesi hafta sonuna doğru birazcık daha gerçekçi etkiler yaratırken tabii ki Ay Şiron kavuşumu Jüpiter'e karşıt olacağı için abartmamak, büyütmemek çok önemli olacak. İyimserlikte pervasızlık arasında gidip gelmek, fazla risk almak konularında dikkatli olmalıyız. Sözlerimize karşı da dikkatli davranmalıyız. Sonrasında Ay Plüto karesi alacağız. Hafta sonu özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Haftanın finalini dediğim gibi yine Ay Plüto etkisiyle yapıyoruz. Güvende hissetme ihtiyacımız artabilir. Zaten tutulma dediğimiz gibi ekonomik anlamda zorlayıcı etkilerle geldiği için Ayın da Boğa burcuna geçip Plüton'a kare yapması ile birlikte biraz daha güvenlik duygumuzu sarsacak olaylar gerçekleşebilir. Güç savaşlarından, takıntılı davranışlardan ve manipülasyondan hafta sonu uzak durmamız gerekiyor. Maddi konular, sahiplenme duyguları veya değişime direnç göstermek, ani sarsıcı olaylara karşı da dikkatli olmakta fayda var. İnatlaşmalar özellikle bu hafta büyük kırılmalara sebep olabilir. Çünkü her birimiz kendi sınırlarımızı çizmek istediğimiz bir haftadan geçeceğiz. Gökyüzünde biraz bencillik var diyoruz Satürn-Neptün kavuşumuyla ama Kova da bizlere koşulsuz sevgiye gelmeyi öngördüğü için bu tutulmayla birlikte inatlaştığımız alanlar, hizmet eden hizmet etmeyen alanlar, buraları fark etmek çok önemli olacak. Şimdi gelelim burç yorumlarına ve koçlarla başlayalım.
Koçlar ve yükselen koçlar, 16 Şubat haftası sizler için büyük vizyon, geniş hayallere adım atma haftası olacak. En çok etkilenen burçlardan birisiniz. Satürn, Neptün 0 derece burcunuzda kavuşuyor. Sizler için yeni başlangıçlar, yeni bir hayat yolu çizme zamanı olacakken aynı zamanda 17 Şubat'taki Kova burcundaki tutulma hayaller ve şans evinizde gerçekleşiyor. Aşk, ilişkiler ve çocuk evine karşıt olan bu evde ani, beklenmedik sürprizli gelişmeler yaşanırken hayallerinizi gerçekleştirecek, özellikle 18 Şubat sonrası sizleri zirveye taşıyacak insanlarla tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Özellikle hafta sonuna doğru 20 Şubat sonrası ise maddi konularda risk almamaya dikkat etmeniz veya bu alanlarda güç savaşlarından uzak durmanız gereken bir hafta olacak. Özellikle arkadaşlarınızla ilgili, dostluklarınızla ilgili konularda ani bitiş kopuşlar yaşanabilirken arkadaşlıklarınızla aranıza para girebilir. Dikkat edin diyorum. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Boğalar ve yükselen boğalar, 16 Şubat haftası sizler için kariyerde yükseliş, dönüşüm, kariyer hayatınızda gizli gerçekler ortaya çıkabilir. Üstlerinizin gerçek yüzleriyle yüzleşebilirsiniz. Maskelerin düştüğü bir haftadan geçiyoruz. Özellikle 17 Şubat'ta Kova burcunda gerçekleşen bu tutulma kariyer hayatınızda yeni bir dönüm noktasını başlatıyor olacak. 18 Şubat'ta Kuzey Ay düğüm Venüs kavuşumuyla birlikte önemli kişilerden destek görebilirsiniz. Kariyerinizde sizi bir üst seviyeye taşıyacak kariyerle ilgili yeni tanışmalar yapabilirken eski işinizi bırakıp yeni bir kariyer anlaşması da yapabilirsiniz. Ve hafta sonuna geldiğimiz zaman ayın Plüton'la karesi zorlayıcı bir etki olabilir sizler için. Kimliğiniz, duruşunuz, ben kimim sorusuyla yüzleşirken, kariyer basamaklarını tırmanırken özellikle bu hafta aynaya bakmanızı gerektirecek etkiler var. Kuzey Ay düğümün aynı zamanda Venüs'le kavuşurken Lilith'le kavuşum yapması, hafta ortasında ayın Balık burcunda ilerlemesi sizleri pek çok gerçekliğe uyandıracak. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu ikizler olanlar 16 Şubat haftası sizler için uzak seyahatler, inançlar, kardeşler, kuzenler arasında Sarsıcı etkilerle gelebilir. 17 Şubat'taki tutulmayla birlikte bu alanlarda beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bir seyahat aniden ortaya çıkabilir. Tüm planlarınızı alt üst edebilir. Miraslar gibi konular da gündeminizde olabilir. Eğitimlerle ilgili konularda beklenmedik durumlar yaşayabilirsiniz. Zihinsel kalıplarınızı bu hafta yıkacaksınız. Yeni farklı bakış açıları geliştirebilirsiniz. Özellikle Kuzey Ay düğüm Venüs kavuşumu 18 Şubat'ta bu alanlarda yeni kadersel tanışmalar yapabileceğiniz, belki uzaklardan bir sevgili, uzaklarla bağlantılı işlerle ilgili hayatınızda kadersel etkiler yaratacak bir dönem olacak. 20 Şubat'ta ise çok dikkatli olmalısınız. Gerçekliklere uyanacağımız, maskelerin düştüğü bir haftadan geçiyoruz. Özellikle Ayın Jüpiter'le ve Şiron'la olan kontakları tehlikeli adımlara karşı bizleri uyarırken abartılı davranışlardan da kaçınmanız gerekiyor. Her duyduğunuza inanmamanız gereken bir haftadan geçeceksiniz sevgili ikizler. Özellikle para vaatlerine karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Belki de söyledikleri kadar değildir. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu yengeç olanlar 16 Şubat haftası sizler için derin dönüşümlerle geliyor. Bu hafta aslına bakarsanız derin sularda yüzüyorsunuz. Krediler, miraslar, borçlar alanlarında bir özgürleşme yaşayabilirsiniz. Beklenmedik fırsatlarda bu alanlarda başarılı olabilirsiniz. Duygusal veya maddi konularda bağımlılıklarınızdan kurtulmanız gereken bir haftadan geçeceksiniz. Venüs ve Kuzey Ay düğümün kavuşumu sizlere maddi konularda şanslar getirebilir. Kadersel bir ortaklık da kurabilirsiniz. Genel anlamda bu hafta kadersel ortaklıklar, eş eşten gelen sorunlar, tutulmanın enerjisiyle miraslar, krediler, bir krediyi de kapatabilirsiniz. Aktifleşecek. Fakat hafta sonuna doğru aile, kariyer arasında kalabileceğiniz durumlar ortaya çıkarken aile içinde bir sır da gündeme gelebilir. Aile ile kariyeriniz arasında denge kurmak önemli olacak. Ve ebeveynlerin sorumluluğunu da almak bu hafta gündem konunuz olabilir. Kendinizden fazla vermeden aileye karşı net sınırlar çizerek ilerlemek faydanıza olacaktır. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu Aslan olanlar 16 Şubat haftası ilişkilerde maskeler düşüyor sizler için.
Herhangi bir ikili, ortaklı işte tamam mı devam mı enerjisinde olduğunuz, bir ilişkiyi tamamen bitirdiğiniz veya bir ilişkiyi bir üst level'a taşıdığınız bir haftadan geçeceksiniz. Çünkü Kuzey Ay düğüm Venüs kavuşumunda kadersel karşılaşmalar ve birliktelikler getirebilir. Evet, evleneceğim kişi bu diyebilirsiniz bu hafta genelinde. Hafta sonu ise özellikle dikkat etmelisiniz. Gizli düşmanlar ortaya çıkabilir. Biri sizinle rekabet içerisine girebilir. Arkanızdan çevirdiği işleri öğrenebilirsiniz. Size karşı tuzak kurma ihtimaline dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bu hafta her söylenen söze de kulak asmamalısınız. Dedikodulara maruz kalabilirsiniz. İnsanların arkanızdan konuştuğunu duyabilirsiniz. Ama asıl olan sizin ne olduğunuz ve ne hissettiğiniz. Hoşça kalın diyorum aslanlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu Başak olanlar 16 Şubat haftası sizler için hayatınızın temel taşları değişiyor. Günlük tüm düzen değişebilir bu tutulmayla birlikte. 17 Şubat'ta gerçekleşen Kova burcundaki tutulma sizlerin özellikle iş, kariyer alanında değişiklikler getirirken tüm hayatınızı etkileyecek değişiklikler yapabilirsiniz. Aniden bir işten ayrılabilirsiniz. Aniden iş yerinde çok fazla sorumluluk yüklenebilirsiniz. Bir iş arkadaşıyla yollarınızı ayırmak zorunda kalabilirsiniz. Yalnız bu esnada hem vücudunuzu hem iş yapış şeklinizi değiştirmeniz gereken, vücudunuzu da dinlendirmeniz gereken bir haftadan geçeceksiniz. 18 Şubat'taki Venüs Kuzey Ay düğüm kavuşumu özellikle iş anlamında size destek olacak kadersel bir kişiyle tanıştırabilir veya iş yerine yeni gelen biriyle kadersel bir aşkta yaşama ihtimaliniz yüksek. Hem işte hem de ilişki alanında size destek olacak biriyle karşılaşabilirsiniz. Hafta sonu ise üstlerle çatışmaktan uzak durmanız gerekiyor. Ay Plüto karesiyle kariyer hayatınızda bir baskı hissedebilirsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teraziler ve yükselen teraziler 16 Şubat haftası sizler için aşk hayatınız bir patlayacak bomba gibi. Çünkü tutulma aşk hayatınız, çocuklar, hobilerle ilgili bir alanda gerçekleşiyor. Aşk ve ilişkilerde maskeler düşebilir. Çocuklardan kaynaklı yaratılan durumlarda plan değişiklikleri gerçekleşebilirken aslında bu durum bir nevi arınmaya hizmet edecek. Kalbinizi gerçekten neyin ateşlediğini fark edebileceksiniz. Venüs Kuzey Ay düğüm kavuşumu ise hafta ortası kadersel bir birlikteliği gündeme getirebilir. Ruhsal anlamda kendinizi yakın hissettiğiniz biriyle aşk kıvılcımları patlayabilir.
Ve hafta sonuna geldiğimizde seyahatler, yurt dışı planları, inançları temsil eden bu evde Ay Plüto karesiyle birlikte inançlarınızı tartışmaktan uzak durmanız gereken bir hafta sonu geçireceksiniz. Aynı zamanda kuzenler, kardeşlerle ilgili beklenmedik haberler de alabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu Akrep olanlar 16 Şubat haftası dönüşüm en derinden sizlerde gerçekleşiyor. Çünkü kova tutulması aile hayatınızda olacak. Ev, aile, yuva alanlarında sırlar ortaya çıkabilir, maskeler düşebilirken geçmişten gelen tüm yükleri de bu hafta bırakacaksınız. Özellikle ruhsal köklerinizi yeniden tanımlama zamanı, Venüs Kuzey Ay düğüm kavuşumu bu alanlarda kadersel etkiler yaratırken bu etkiler şansınıza olacak sizler için. Ve Satürn-Neptün kavuşumu iş hayatınızda oluyor. Yeni iş başlangıcı veya süregelen işinizde daha fazla sorumluluk alma, daha stratejik çalışma, daha düzenli ve daha planlı hareket etme zamanı olacak sizler için. Hafta sonuna geldiğimizde ise güç savaşlarından uzak durmanız gerekiyor. Özellikle eş, eşten gelen sorunlar ve maddi konulara karşı dikkatli olmalısınız. Paylaşımlar konusunda adil olmaya çalışın diyorum. Hoşça kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu Yay olanlar 16 Şubat haftası zihniniz ve iletişiminiz hızlanacak. Özellikle tutulmanın enerjisiyle birlikte Kova burcundaki tutulma sizlere ani farkındalıklar, zihinde uyanışlar getirirken kardeş, kuzenler ve seyahatlerle ilgili konularda da beklenmedik olayları beraberinde getirebilir. Çalıştığınız bir yazı, bir proje varsa iptaline sebep olabilir veya bu hafta sosyal medyayı daha fazla kullanıp görünür olmak isteyebilirsiniz. Özellikle Kuzey Ay düğüm Venüs kavuşumu uzaklardan birinin desteğini almanıza sebep olabilir veya uzak veya arkadaşlarınızın arkadaşlarıyla bir ilişki kurmak veya kardeşlerinizin arkadaşıyla bir ilişki kurmak, orada bir kadersel bağın da tetikleneceği bir etki alacaksınız. Ve hafta sonuna baktığımız zaman ikili ilişkilerde inatlaşma ve güç savaşlarından kaçınmanız gerekiyor. Ay Plüto karesiyle ben haklıyım savaşına girmek ilişkilerinizi yıpratabilir. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu Oğlak olanlar 16 Şubat haftası sizler için özellikle Kova burcundaki tutulmayla birlikte para, değerler ve kendi yeteneklerinizin ortaya çıktığı bir hafta olacak.
Özellikle bazı sınavlardan geçebilirsiniz ki kendi değerinizi paraya bağlamamak için. Kuzey Ay düğüm Venüs kavuşumuyla maddi konularda destek alabileceğiniz, yeni projeler veya ortaklı işler yapabileceğiniz kişilerle de kadersel bir şekilde karşılaşabilirsiniz. Bir gelir kaynağınız aniden kapanabilir ama yeni bir gelir kaynağı da aniden ortaya çıkabilir. Maddi konularda hem riskli hem de şanslı bir hafta, attığınız adımlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve 22 Şubat'ta özellikle hafta sonu iş, rutin hayatınız ve sağlığınızla ilgili konularda da dikkatli olmanız gerekiyor veya bu alanlarda takıntılı davranışlar sergileyebilirsiniz. Bu yüzden iş arkadaşlarınızla ters düşebilirsiniz. Kendinize odaklanın, kendi işinizi yapın diyorum. Hoşça kalın, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükselen burcu Kova olanlar, bu hafta sizler için tam bir devrim haftası. Burcunuzda gerçekleşen tutulma, kişisel kimliğinizden tutun maddi değerleriniz, ikili ilişkileriniz, tüm hayat kavramınızı etkileyecek ve bu alanlarda bir değişim, dönüşüm süreci olacak. Aslında tüm etkiler sizden eski seni bırakıp yeni seni doğurmanızla alakalı genel anlamda zorlayıcı olarak gelebilir. Ama yeni senle diyor gökyüzü, özellikle Satürn-Neptün kavuşumu 3. evinizde gerçekleşeceği için zihninize formatta atacaksınız. İyiyi, kötüyü, bu zamana kadarki olan yanlışları da testten geçireceğiniz ve bazı gerçekliklere uyanacağınız bir haftadan geçiyorsunuz. Ve aşk hayatınızda Kuzey Ay düğüm Venüs kavuşumuyla birlikte yeni biriyle tanışabilirsiniz veya size maddi destek verecek biriyle tanışabilirsiniz. Daha kadersel, finansal anlamda destekleyici etkiler alabilirsiniz. 22 Şubat'a geldiğimizde dikkatli olmanız gereken bir hafta sonu var. Özel hayatınızda gizli olanlar ortaya dökülebilir. Yasak bir aşk, gizli bir borç ortaya çıkabilir. Gün yüzüne her ne çıkıyorsa sevgiyle alıp kabul etmek. Çünkü bu hafta maskelerin de düştüğü bir haftadan geçeceğiz. Sevgiyle gelsin diyelim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Güneş, Ay ve yükselen burcu balık olanlar 16 Şubat haftası sizler için bir içe çekilme, yalnızlık ihtiyacı ve dinlenme enerjisiyle geçirmek isteyebilirsiniz. Siz sahne arkasında olmak isterken fakat hareketli bir haftadan geçeceksiniz. Özellikle bir geçmişte kalan konu hakkında suçluluk duygusu hissedebilirsiniz.
Bu alanlara karşı kurban bilincine düşmek, geçmişi çok fazla düşünmek yerine bunların bir arınma süreci olduğunu fark edip yola devam etmeniz gerektiğini anımsamak önemli olacak. Hastaneler gündeminizde olabilir. Herhangi bir sağlık sıkıntısıyla hastaneye gitmek zorunda kalabilirsiniz. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir hafta olacak. Ve 18 Şubat'ta Güneş burcunuza geçince birazcık daha canlanacaksınız. Tabii ki Kuzey Ay düğüm Venüs kavuşumu da burcunuzda olduğu için kadersel bir ilişkiye imza atmak, bu hafta ilişkilerle ilgili başlangıçlar yapmak için doğru zaman olabilir. Ve bu haftanın geneline baktığımız zaman 22 Şubat'ta, yani hafta sonuna doğru ise Ay Plüton karesi biraz dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Özellikle arkadaş gruplarında arkadaş ve dostlarınızla konuşurken güç mücadelelerinden kaçınmak kıymetli olacak. Yanlış anlaşılmalara neden olabilir diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.